Erkek arkadaşım bana vakit ayırmıyor. Ben onun bana vakit ayırmasını nasıl sağlayabilirim? Sağlayamaz. Bu kadar. Sağlayamaz. Sen ancak kendi etki alanına konsantre olabilirsin. Bunları yaptıktan sonra o hala sana vakit ayırmıyorsa da yapacak bir şeyin yok. O onun hayatı. Proaktivite de sana bunu der. Sen bir o çocuğu bir bırak. Erkek arkadaşını sana zaman ayırmasını bırak. Sen bir kendine konsantre ol. Sen üzerine düşeni yaptığını düşünüyor musun? Sen bu ilişkiye gerçekten değer verdiğini düşünüyor musun? Bunu yaptıktan sonra okey. Yani sen sürekli erkek arkadaşını suçla, ona sinirlen, bağır, çağır, sürekli ondan istekte bulun, sürekli anlaşılmayı bekle. Sonra bana vakit ayırmıyor. Niye vakit ayırsın ki sana? Gider arkadaşlarıyla oyun oynar, vakit geçirir. Sen adamın canını sıkıyorsun. Bu sadece erkekler için de geçerli yani. Sen kadını sürekli kısıtla, üzerine git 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 git. Kısıtlayacaksan bir kadını, kısıtlayabilirsin. Çünkü o da seni kısıtlıyor. İlişkilerde kısıtlamalara karşı ama olur. Ama çok şikayetçisin. Hep aynı konu. Kıyafetlerine takıldın. Hep aynı konu dönüyor. Çözülmüyor bu. Senlik bir durum değil ki. Onun içinde var bu. Ona da karşı. Onun doğası böyle. Giymek istiyor bu şekilde. Sen giymemesini istiyorsun. Çözemiyorsan ayrıl. O da anlaşıldığı bir erkekle ilişki kursun. Rahat etsin. Sen de kıyafet konusunda ölçütünü koy. Ben böyle bir kadınla görüşmek istiyorum. Sen de rahat et.